Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizinle dalkavut baskını yapacağım. Neredeyse 500'e yakın dalkavut. 33 tane öfke, 31 tane can büyüsü ve 5 tane de şimşek öylesine. Saldıralım. Şuna yo biraz güç. Biraz da toplu halde olsa çok güzel olur. Ha tamam, bulduk. Şimdi şuraya ilk önce öfkelerimizi salalım arkadaşlar. Can büyülerini de unutmayalım. Ondan sonra ardından dalkavutlarımızı salalım. Dalkavutlar öfke verince onlar da güzel de tek başına bence bana göre güçsüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarısını bırakmadan çar yok oldu neredeyse. Dur, hepsini salayım, can büyüsü ve öfke bırakacağım. Hepsini salmayayım da işte şöyle öfkeleri, can büyülerini, şimşekleri bırakalım. Ve neon görünüm oluştu burada. Şurada bırakalım, şuraları hemen gelmeden parçalasın, gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen yendi. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra like atmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun ve bir dahaki videomuza görüşmek üzere.